Kardeşim kardeşim, bugün robot üretelim. Tamam üret, al koy o zaman bunu. Bekle koyuyorum. Ha, içine girdim. Şöyle kapatayım. Şöyle kapatayım. Kardeşim böyle mi oluşturuyor ki robot? Evet böyle oluyor. Biz daha çok yapacağız. Şimdi içinden robot çıkacak, bekle. Bekle. Heh, robot çıktı. Peki bu robot şöyle nasıl çıkaracağız buradan? Böyle çıkaracaksın işte. Heh. Çıktı. Şunu şöyle. Lan hayata geldim ilk defa. Bunlara saldırı düzenlemeliyim. Bunlar insan, bense bir robotum. Şöyle kafasına ineyim. Sanki saldırıya şimdilik başlayayım. Daha yeni geldim dünyaya. İnşallah ölmem. Kardeşim bu robot bizi fırlatıyor ha. Bu bize düşman olacak ama neyse yine de robotumuz olsun bari. Doğru. Yani robotumuz olması çok güzel oluyor. Ben geri geldim bekle ya. Neyse kardeşim. Şu çipleyi sizi öldüreceğim. Lan ses açık kalmış. Lan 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 kardeşim. Sizi öldüreceğim diyor. Sesi açık kalmış bu gerizekalının. Bekle duy duy duy. Çekil oğlum. Niye çekilmedin ya? Oğlum ben nereden bileyim ya? Söylemedin ki. Oğlum söyledim. Salak mısın ya? Tamam kardeşim bunu. Tamam kardeşim bunu öldürelim gel. Gel lan buraya ya. Hadi git. Lan sen minicik çocuksun. Ne yapacaksın büyük demir robota? Hadi git lan. Baş git lan buradan şimdi. Lan beni nereye fırlattı? Neyse ben de inip de senin başına konmayı bilirim. Al bunu. Aa, aa. Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim duy, hayattayım hayattayım duy. Hayattayım. Yere attı beni. Gidin lan buradan. Kardeşim bundan korkulu bir dakika. Biz burada son savaşı, gel kaçalım. Gel kaçalım gel. Bunda teleport olmayı seçtim. Gel bundan teleport olalım. Kaçmayın lan. Gelin buraya. Gel kardeş. Gel kardeşim gel gel. Teleport olmayı açtıysan gel. Açtım açtım. Teleport olmayı açtıysan bu yerin kapağını kapatacağız ve buradan başka bir yere teleportlanacağız. Ben kaçmak için koymuştum zaten başka bir yere. Biliyordum bunun böyle olacağını. Kaçmayın, gelin buraya. Kaçmayın. Nereye kaçtınız? Aç lan şu kapağı. Aç, kıracağım burayı. Aa, gittiler. Aç lan şu kapağı. Aa, kolum koptu. Bir dakika dur.
Elektrikler çıkıyor. Kankam gelmesi gerek. Kanka geldim. Ha dur, çok geç. Neyse dur. Dur şuna şöyle şunu bağlayalım. Kolu gelsin. Bekle dur. Hadi. Şunu şöyle bir kolunu tak şunu. Takamıyorum ki, çok oynak bir kolun var. Tamam. Şunu şöyle bir hayata geri döndüreyim. Şöyle basayım şuna. Şu tuşuna geri bastım. Bekle. Dönüyor şimdi. Kardeşim sen mi beni kurtardın? Evet ben. Neyse gel robot üretelim. O sırada bir gün sonra bayağı bir robot ürettiler ve yaramaz bebeler çok uzaklara gitmiştir. Kardeşim belki bu yaya da gelebilirler ama çok uzağa ışınlandık. Evet kardeşim. Neyse gel kardeşim şöyle yanımıza silah alalım ya. Bunlar gelince Melişe biz ne yapacağız silahsız silahsız. Teslim mi olacağız robotlara karşı? Doğru kardeşim. Ben kendime ne alacağım? Ben kendime bu arada kanka elektrik silahı alacağım. Belki insan robot üretilir, öyle elektrik koyabilir. Doğru. Ben de bu silah alacağım. Çünkü onları donduruyorsa hiçbir şey yapamazlar. Doğru. Evet. Gelin lan buraya geldik. Bekle lan sen. Bekle, bekle kanki, benim silahım şey yayıyor mu? Bir şey yaramıyor. Bu zaten elektrik var bunun içinde. Aa kardeşim Allah cezanı senin verdiğin şeye. Benle bağlanıyor. Benle bağlanacak. Duy. Baş git lan. Silahıma bağlanıyor. Dondur şunu. Dondur, dondur, dondur. Bunu yeşil alacağız. Geç lan şuraya. Duy, duy. Şunun arkasına sandalyeyi yerleştirelim. Geç lan şuraya. Otur lan şuraya. Tamam. Korkuyorum lan ben bunlardan. Adamlar bir dondurdu. Çok kötüydü. Şuraya şöyle bağlayayım. Kardeşim bekle bekle. Bunu şöyle bir de şey yapacağız. Sorguya çekeceğiz. Sandalyeye bağlayacağız biz bu robotu. Sorguya çekeceğiz.
Bırakın lan beni. Hemen öyle bırakma. Ne olmaz bak. Boş boş konuşma. Boş boş konuşma. Vallahi donduruyorum seni. Seni vallahi burada donduruyorum. Bak bir tane demirini donduydum. Yapma yapma tamam. Dondurma demirlerimi. Demirimi sıcak yap. Dondurma. O zaman biraz ışığa katlanacaksın. Minik minik ışığı. Lan sandalyeyi de yaktınız. Neyse bana bir şey olmuyor. Şu sandalyeye soğuk verin bence. Yoksa donacağım. Yoksa burada ateşe verileceğim. Doy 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 doy. Son diyeyim şu. Sandalyenin sön lan. Söndüydüm söndüydüm. Ben gördüm sizin silahınızın ne kadar soğuk olduğunu. 2 saniyede söndürdün. Ne soracaksın bana? Soracaksan sor be. Dur bekle bekle. Senin bir elini de bağlayalım da. Elini bağlayalım. Bağlarsak. Elimi bırakın bari. Elimden ne istiyorsunuz? Öbür robotlar nerede lan? Şöyle. Harbiden şöyle lan. Şöyle mekanınız nerede lan? Vallahi seni elektrikleyeyim. Vallahi seni elektrikleyeyim. Bak seni elektrikleyeyim çocuk. Seni elektrik vereyim sana çocuk. Sana elektrik vereyim. Vereyim kardeşim sana elektrik. Aa, kardeşim. Sen beni öldürmeye mi çalıştın lan? Aa, bana elektrik veriyor bu. Aa. Ya sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun oğlum? Seni şuraya donduracağım. Isı da vermeyeceğim. Don lan. Ne donmaz demeyeyim varmış. Kafanı dondurayım bak. Kafan donuyor ama bu yan donmuyor. Çok kayıp. Nasıl bir şeyim varmış? Yapma yapma. Heşler şaşın. Dur şunun ellerini açalım oğlum. Çok çok çirkin diyor ya.
Ceplerinden bakayım. Aa, makas getirmiş. Al şunu, al şunu, al şunu. Cebimden almaya mı çalışıyorsun lan sen? Oğlum sana buzu bir vereyim. Seni burada resmen öldürüyorum. Kendi silahımı döndürdüm. Bekle bekle bekle. Şu silahı bırak. Kendi silahımı geri düzeltmek için kendi silahıma ateş vereceğim. Yoksa düzelmiyor bunlar. Bekle çekil o zaman. Benim ateşe verme özelliğim var. Öldü lan harbiden. Özelliği varmış. Şimdi bunları öldüreceğim. Ben insansı robot. Ne insansı robot mu? Gebay lan. İnsansı robot. Gel lan buraya. İnsansı robot olursan insansı robotluğun bir sebebi de vardı dostum. Aa, ben de kendimi de yaktım ha. Onu yaktım, kendimi de yaktım ya. Allah cezanı senin ya. Oğlum kendini yakma lan. Aa, neyse kardeşim duy duy. Kardeşim kendimi de yaktım, onu da yaktım ya. Neyse. Oğlum söyle lan robotlar nerede? Harbiden nerede lan bu robotlar artık? Söyleyeceksin. Tamam. Yani 210. O sırada söylemiştir. Ha, bu konum mu? Tamam o zaman. Kardeşim. Bunu ağırlığa uğurlama vakti geldi. Doğru. Yapmayın, yapmayın. Yapmayın. Ne mi yapmayalım? Ne yapmayalım ki? Kardeşim şunu şöyle pasta banyosuna boğ. Tamam kardeşim. Pasta banyosuna boğuyorum kardeşim bunu. Bir dakika dur. Şu pastaları alın. Şaka lan şaka. Zaten ceza böyle olmaz ki. Siz pasta yok etme özelliğiniz var. Ceza böyle mi vereceğim size sence? Şöyle pastalayıp bir patlatalım. Belki yerdik ya. Neden patlattın?
Masayı kırdınız. Masayı kırdınız işte. Alın. Zaten sizin artık çalışmayacaksın ki. Nasıl ya? Yani böyle. Aa. Kardeşim ayağa kalk lan şimdi donduyum ha. Bak donduyum kardeşim sana. Ya tamam kardeşim kızma ya. Dur kalkıyorum ya. Hemen de kızıyorsun ha. Ha, kalktım. Gel buradayım, mekana baskın atalım. Evet gel. O sırada mekana gitmişler. Arkadaşlar bu arada insan insan koyacağım. Onlar gerçek insan değil ha. Ben onları robot insan olarak sayıyorum. Sonra abi insan koymuşsun ne robotu demeyin yorumlarda. Kardeşim çok yoruldum ama yine geldik duy. Bu yaşanayım baksana mekan var burada bildiğin. Ne yazıyor? Robot mekanı. Ulan mekan da koymuş oğlum. Keşke yapmasaydık bunu ya. Duy. Duy duy duy. Şöyle şuraya atacağım. Ne 100 tane sistemi mi? Duy. Bunu ekleyeceğim. Şşş. Hackledim. Bu yaramaz bebekten yaptım. Heh tamam açılıyor. Aha açıldı. Şimdi şunları bilmeden. Alın lan. Kardeşim. Aa, yaramaz bebekler baskın yaptı. Lan nasıl açtılar? Kapınızı ekledik lan tabi. Nasıl açabiliriz başka? Yüz tarama sistemi koymuşsunuz. Biz de yüz tarama sistemini hackledik. Kardeşim gel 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 şeyi. Geliyorum geliyorum. Benim de elim kayıldı. Bekle dur. Dur bekle. Öbür yerim de çalışmayacak. Dur. Silah. Bana silah gerek. Duy duy duy. Yaklaşmayın yoksa arkanızdan öldürür. Gelin lan buraya. Peki. Peki bunu siz istediniz. Bunu siz istesiniz. Oğlum bak bu ölmemiş. Bak bunu da öldüreceğiz ama elime dur silah alayım. Oğlum kırık elime almışım lan. Kıyık olmayan elim. Şöyle mi alacağım bir dakika. Bu silahla da şey bence yok. Şey yaramadı. O zaman şunu şu silahla şöyle. Gebeyin lan, gebeyin lan. Lan ben insan robotum. İnsan robot momot dinlemem. Ne yapayım insan robot seni? İnsan mı sanacağım oğlum seni? Zaten söyledin ya insan robotum diye. Gebeyin lan, gebeyin lan. Gebeyin lan, gebeyin. Hepinizi burada katledeceğim. Lan ne oluyor, oyun kaşıyor.
Ben niye bebek gibi konuşuyorum? Gerçek benim ya. Ne? Gelin lan buraya. İnsan robot bunlar da. Biz insan robotuz. Bize bir şey yapamazsın. Elim kırıldı ama son kez şunlara bir dalacağım. O sırada herkesi öldürmüşler. Kardeşim. Kardeşim kardeşim öldürdük de biz bunları, bir dakika. Şunlar da ölsün. Bir dakika. Bunları da killedik. Hepsini killedik kardeşim. Gel gidelim. Silahı cebine koydum gel. Gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz buradan kardeşim. Burada işimiz bitti. Yaramaz bebekler bunu da başardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler.